Yazgı İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan ana haber bülteninden herkese iyi akşamlar. Bugün günlerden yedi Aralık Pazartesi. İlk haberimize başlıyoruz. Ünye Belediyesi'ne yapılandırma fırsatı başlıyor. yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanun kapsamında geriye dönük borçlar yapılandırılıyor. on sekiz eşit taksite kadar gerçekleştirilecek yapılandırma ile vatandaşlar otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihinden önceki borçlarını yapılandırabilecekler. Fatsa Belediyesi çöp konteynerlarını virüs tehlikesine karşı ilaçlıyor. Koronavirüs ile kent genelinde aktif bir mücadele sürdüren Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü kent genelinde beş yüz elli adet çöp konteynerini virüs yayma tehlikesine karşı ilaçlıyor. Kent temizliği çalışmalarına çöp konteynerlarının dezenfektasyonunu da ekledi. OSKİ su kaçağına göz yummuyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü ekipleri on dokuz ilçede gerçekleştirdikleri altyapı çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Ordu'yu daha sağlıklı ve yaşanılabilir bir kent haline getirmek amacıyla ulaşımdan spora, tarihi ve kültürel mirastan çevreye kadar her alanda büyük yatırımlar yapan Büyükşehir Belediyesi, kentin altyapısında her geçen gün yeniliyor. Ordu'nun her ilçesinde hayata geçirdiği yatırımlar ile geleceğin ordusunu hazırlayan OSKİ, bu bağlamda kullanım ömrünü tamamlamış ve su kaçağına neden olan otuz yıllık su vanalarını yenileriyle değiştiriyor. Ünye ilçesi Yunus Emre Mahallesi Akkuş, Niksar Caddesi Sanayi Kavşağı üzerinde bulunan ve otuz yıl önce döşenen vanalar OSKİ ekipleri tarafından yenilendi. Altınordu Belediyesi temizlikte durdurak bilmiyor. Sokağa çıkma yasağından istifade ederek sokakları boş bulan Altınordu Belediyesi, şehrin cadde, sokak, bulvar ve meydanlarını iki gün boyunca yıkayıp dezenfekte etti. Özellikle vatandaşların yoğunlukla temas ettiği sokak, cadde, bulvar ve meydanları baştan başa dezenfekte eden Altınordu Belediyesi, üstelik Başkan Aşkın Tören'in tasarruf politikalarına uygun şekilde dezenfekte faaliyetlerinin tümünü kendi personelleri ve kendi imkanlarıyla gerçekleştiriyor. Ve söz konusu çalışmalarsa asla çevreye, doğaya zarar veren kimyasallar kullanılmıyor. Akkuş Belediyespor Niksar'dan galibiyetle döndü. Erkekler Voleybol birinci Lig temsilcilerinden Akkuş Belediyespor Erkek Voleybol takımı sekizinci hafta mücadelesinde deplasmanda karşılaştığı Niksar Belediyespor'u üç sıfır yendi.
Yazgı İnşaat'ın katkılarıyla hazırlanan ana haber bülteninden bu akşamlık bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. İyi akşamlar.